Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Siz videoları izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz ama. Olmaz ki böyle şey değil mi anne?
Evet kızım abone olun like atın.
Evet o zaman direkt konuyu size anlatalım. Şimdi biz karlar var burada. Dışarı çıkmadı.
Bir diğer ben annem çıktık şey kar topladık ya.
Karlar yağmur falan yağmış. Buraya getirdik. Arkadaşlar şimdi bu karlarla gördüğünüz bu karlarla şey yapacağız. Evler yapacağız.
Allah.
Ee, bir yer yapacağız.
Ben yiyorum diye siz yemeyin.
Şehir gibi. Şehir gibi güzel bir yer yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce bu karları biraz düzeltmemiz gerekiyor. Üstüne hiçbir şey koyamıyorum.
Biz düzeltelim gelelim mi?
Biraz düzeltin.
Birazcık düzeltelim. Sen bu arada bıçak bıçak kullanmıyorsun.
Ben kullanmam. Asla. Çünkü ben küçüğüm ablam büyük olduğu için. Ben size bunları göstereyim ablam orada düzeltsin.
Evet.
Böyle deli divane bir kızımız var.
Başka bir eşya, başka eşyalarımız da var tabii ki arkadaşlar. Ama biz buraya kadarını getirdik.
Getireceğiz. Ben sonra getireceğim onları.
Hadi ya kar döküyorum.
Bak iki tane ördeğimiz var bak bak.
Evet.
Bunları buraya koyacağız.
Aa, bacaklarım dondu.
Ya ben her şeyi buldum ya.
Bırak bırak.
O zaman biz düzeltelim gelelim.
Dur dur biz bunları yapak ya.
Ama sıkılma.
Evet arkadaşlar şu an düzeltip geldik.
Ben elimle düzelttim.
Şu an düzeltip geldik arkadaşlar. Elimizden geldiğince.
Elime bak. Sıla şu
Çok soğuk. Islandı ellerim.
Bu arada biz eldivenleri değiştirdik bugün o benimdi.
Evet şu an düzelttik biz buraları. Şimdi evimizi yapmaya
Sakın sakın abone olmadan like'dan geçmeyin.
Şimdi evimizi yapmaya yavaş yavaş başlayacağız arkadaşlar.
Biz önceden birazcık fazla kar topladık. O yüzden buraya sığmadı onları.
Bu zeminin karı oluyor arkadaşlar. Zemin karı yapacağız. İlk olarak
Yetmezse biz durdurup kar alıp geliriz. Değil mi?
ilk olarak evimizi başlıyoruz. Karlar burada.
Şuradan kar.
Sen hangisi?
Evet arkadaşlar karlarımız yerde devam edeceğiz.
Önce küçükten alayım ben.
O onu bırak.
Ya.
O o başka şeyler için. Sen bunlarla kale yapacaksın.
Tamam.
Oralara koyacağız. Şey yapacağız.
Tamam.
Anladın mı?
Evet arkadaşlar kar almaya çalışıyorlar şu an.
Alamıyorum ama.
Bu hiç olmadı ya. Yerlere dökülüyor.
Dökülüyor hep yere.
Ben de biraz alan karın üstüne koyalım oradan alalım. Tamam.
Evet arkadaşlar ben biraz yardım edeyim geleyim.
Döktüm döktüm. Hadi o.
Arkadaşlar biraz sonra görüşürüz.
Şunu kullanmam lazım. Kusura bak.
Sen benim yerime geç.
Evet arkadaşlar canla başla çalışıyor kızlar.
Arkadaşlar
Merhaba ben bunu yazacağım artık.
Evet kayan bir adam. Havuzda ördekler.
Bu arada bunu annem bize yardım etti. Biz bunu yapamazdık.
Yo, yapardı Gökçe de.
ben yapardım da annem yapmak istedi.
Evet ben yardım etmek istedim.
Bunu alabilirsin ama yeterli evler.
Evet arkadaşlar.
Bununla başka bir şey alalım.
Bunlar da tek tek baş tek başlarına evler arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu kullanmam dedim ama yani kesici değilmiş.
Sonunda gerçekten çok güzel olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar.
O yüzden kullanacağım.
Bırakır mısın?
Şunu
Evet arkadaşlar. Gökçe evlere kapılar yapıyor.
buyurun siz de yiyin.
GÖKSU da habire yiyor. Kendinden geçmiş durumda.
Açım ya. Açım açım. Yemek bulamadım evde. Karıyım.
Ne alaka? Bir sürü yemek var.
Bulamadım ama ben. İnsan bir karnabahar yapar.
İnsan bir karnabahar yapar arkadaşlar. Ee, GÖKSU karnabahar yemeğine yeni alıştı. Her gün insan bir karnabahar yapar diyor.
Canım çekiyor bak ki.
Her gün karnabahar yiyeceğiz böyle giderse arkadaşlar.
Evet. Çünkü tadı çok güzelmiş. Sevmeyen varsa denesin bence güzelmiş. Ben sevmiyorum. Ama peki. Ben geliyorum.
Arkadaşlar şu an çok büyük bir aşamayı atladık bence.
Merhabalar. Yine ben geldim.
Ay ellerim donuyor.
Evet arkadaşlar evler hazır.
Birazcık acıkmıştım. Birazcık yemek yedim geldim.
Şuradan biraz kar almalıyız. Nereye koyacağım?
Evet köpeğin yeri falan hepsi hazır.
Gayet güzel oldu.
Şimdi ben gülmek kızına girerim.
Aa, şimdi insanları yerleştireceğiz. Şuraya yerleştirelim. Köpeğin yanında ayakları kara batmasın ama. Nasıl bassın ne olacak? Bir tane polis var. Tavşan polis. O da koyun anneydi. Bu tavşan polisi de şu ördekleri
Koyun öğretmen.
oturmasın. Dur. Bizim koltuklarımız vardı. Onlara oturtalım. Hoppa. Burada bir koltuğumuz var mesela arkadaşlar. Şuraya nereye koysak ki bunu?
Bunu şey üstüne kar yağmış bunun arkadaşlar.
Hmm.
Ben öyle yapmak istedim.
Şuraya mı koysak?
Güzel olmuş mu anne?
Nereye koysak?
Çok güzel olmuş kızım.
Bunların da suyunu azıcık kara.
Bunu nereye koysak acaba?
Yani hiç e, onu koyma. Ya da ağaçlandırdığımız zaman onu ekleyelim. Ağacın altında oturuyor.
Ağaç da var.
Tamam.
Top.
Evet ağaçları yapalım.
Böyle bir şeyimiz var.
Aa ne yaptın?
Bunu ne yapabiliriz sizce arkadaşlar? Şişe böyle.
Onu bana ver. Benim bana lazım o.
Neyse biz birazcık daha ayarlayalım gelelim.
Evet.
Merhaba.
Arkadaşlar şu an
Bitki oldu GÖKSU.
ağaçlandırma yapacağız. Hadi.
Ah kafamın ağzıma girdi.
Girer tabi ağzına koyarsan hadi.
O zaman ben önce bunu
Bu çok kurumuş. Bence bu çiçeklilerden var.
Hep hepsini koy. Kurumuşları da koy. Kış günü kurur tabii.
Tamam.
Evet.
Bir tane dal alalım.
Arka tarafa koyun. Ön tarafa koymayın.
Arka altta orman olmuş.
Şöyle.
Ön tarafa çimenlerimiz var arkadaşlar.
Bu çok uzun değil mi ya?
Evet çimen de var.
Neyse. Şöyle koyalım.
Evet o şekilde yerleştirin.
Karlarımızı da sabitleyelim ki.
Bir tane küçük bir tane ağaç var. Onu da koy.
Ama hepsini arkaya koymayın. Şuraya oturak koyarız. Başka yerlere de koyarız.
Evet. Evin, evin tam arkasına da koyuyor.
Bir yerleştirin bakalım nasıl olacak.
Bak evin tam arkasına güzel tuttum arkadaşlar.
Durduk.
Şöyle bir tane daha alalım.
Benim favori ağaçlarımdan bir tanesi. Çünkü küçük ağaçları seviyorum.
Ay kopmuyor. Eldivenle çok zor ama koparttım sonunda. Elim ya kocaman.
Bu arada buraya köpeğe kulübe falan yaptık. Da bana köpeğin mama kabı lazım.
Biz gösterdik ki onları Göksu.
Göstersiniz mi?
Evet.
Evet. Sen yoktun tabii. Gelmezsen böyle olur.
Ben yemek yedim. Doğru.
Hayır hadi.
Habire yemek yedim diyor. Arkadaşlar çok acıkmış bu kız bugün. Bu arada arkadaşlar biz çekim yapıyoruz ama bugün Regaip Kandili. Gökçe ve ben de niyetliyiz. Ama Göksu habire yemek deyip duruyor burada.
Şu an şu an oruç tutuyoruz. Göksu bizim canımızı ay, ay, ay- acıktırıyor bizi ya.
<laughs>
Canımızı
Onlar oruç
Tabii,
çektirtiyor.
tutuyor ben oruç tutamıyorum.
evet. Tabii arkadaşlar kandiliniz mübarek olsun.
Evet.
Evet kandiliniz çok mübarek olsun.
Ee,
İyi günler geçirin hepinize.
evet. Hepinize dua ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Kanalımıza abone olmuş herkese dua edeceğiz bugün.
Evet.
Ee, ve kanalı izleyen herkese dua edeceğiz. Artı siz tabii ki bunu izlediğinizde e, Regaip'ten bir sonraki gün olmuş olacak.
Evet.
Ama şu an Regaip Kandili arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Şu an gündüz tabii.
Herkesin kandili çok kutlu olsun.
Ee, hem dua ediyoruz hem de çekimimizi yapıyoruz.
Saat saat 3 çeyrek geçiyor arkadaşlar.
O zaman
Evet.
Ben daha sabahlayayım.
arkadaşlar bir dakika herkes ellerini böyle açsın duvar. Her- Herkes Allah'ım mübarek olsun kandil. Amin inşallah.
Amin.
Amin amin.
Amin.
Evet arkadaşlar bu arada bizim
Ağaçlandırmaları iyi gitti.
evet çok güzel görünüyor şu an.
Ya bunlar gerçek ağaç ama.
Evet
Büyümemişler.
Ne yapalım gidip yapay ağaç mı?
arkadaşlar ee, ben biraz ben biraz yardım edip geleyim.
Aa!
Bu Göksu sadece dolanıp duruyor bugün.
Hiçbir şey yapmıyor yani.
Evet arkadaşlar ağaçlarımızı yerleştirdik.
Arkadaşlar baksanıza ne kadar çok ya.
Evet.
Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar buraya bir koltuk koyuyoruz.
Şimdi Uludağ evi yapacağım. Herkes kar dışarıda.
Uludağ evine ya.
Neyse biz bakacağız. Beğenirsek bırakırız, beğenmezsek kaldırırız. Göksu bir şey yapmaya uğraşıyor sürekli.
İçine ayımızı koyalım.
Evet.
Bir tane ayımız var arkadaşlar. Ama bu ormanda olmalı. Ayı yani. Adı üstüne ayı. Şuraya yapalım onun evini. Şuraya şuraya oraya değil. Ya sen kapıyı mı
Evet çimenleri de getirelim. Çimenlerimiz de var arkadaşlar.
Tamam o zaman yıkayayım dur.
Çimenlerimizi de koyacağız.
Buna bir kapı açacağız arkadaşlar.
Bayağı güzel bir görüntü olacak arkadaşlar.
Dur şunu ben yıkayayım bir.
Yıkma.
Olmaz. Hemen bu arada arkadaşlar bunun arkası sabitliyor.
Arkadaşlar biz çimenlemelere falan geçtik şu anda.
Evet arkadaşlar.
Aa, yanlış.
O orman, <laughs> o orman gibi oldu. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Devam ediyoruz yapmaya.
Bunu ben bir çıkartmam lazım.
Evet.
Buraya koyalım.
Evet başladık küçük küçük çimenlendirmeye. Ay.
Çimenden bahsetmeyi unuttuysak özür.
Hadi bakalım.
Ben birazcık şöyle odun falan yapayım. Sıcak ya.
Ne oldu ya?
Mecbur kardan.
Evet arkadaşlar son dokunuşlar yapıldı.
Yanlışlıkla Ha, ölüyor adam patlamıyor.
Aa adam düştü.
Soğuktan ölüyor.
Niye üstüne ceket giymedin?
Evet arkadaşlar bence çok güzel oldu.
Evet çok güzel oldu arkadaşlar.
Bu, bu bizim çektiğimiz duman videosuna benzetmeyeyim.
Bitti.
Dumanın renginde değil mi?
Aman hele.
Eğer izlemediyseniz çıkıp onu, o videoyu da izlemeliyiz.
Arkadaşlar. Bence çok güzel oldular. Oldu daha doğrusu. Bu ağaç çok olmamış ama güzel oldu.
Su niye burada?
Çünkü insan.
İnsan ördeklere bakmaya gidiyor. Köpeğe bakmaya gidiyor. Onlara yem götürecek. Öyle. Arkasına geçin.
Yemleri, yemleri bitmiş. Bakın arkadaşlar. Niye
Evet.
Bir geldim bir şey yapacağım.
oraya eziyorsun?
Tamam koy onu yerine. Arkasına geçin.
Koyar mısın onu yerine?
Öyle.
Evet arkadaşlar bizim küçük bir
Onu yerine koyar mısın?
Al.
e, mahallemiz, bölgemiz gibi bir şey oldu.
Yuh yuh bu ne?
Çok güzel oldu. Arkasına geçin veda edin arkadaşlarınıza.
Evet. Gel bakalım GÖKSU. Gel buraya gel gel.
Ama arkadaşlar son kez söylüyorum. Kanala abone değilseniz abone olun ve like atın. Çünkü izliyorsunuz. Abone olun.
Arkadaşlar o zaman hemen arkasından abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.